Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> yepyeni bir modla karşınızdayım. Şimdi bu mod ne dersiniz? Böyle rastgele eşyalar veriyor. Çimeni kırdım mesela. Bana odun verdi. Gene odun verdi. Bu ne? Miselyum verdi. O abi o miselyum ne ya? Aha sandık. O bayağı iyi, bayağı iyi. Oyunun bize verdiği yiyecekler açlığımızı bence çözer. Ama aslında bence bu bölüm falan olmaz arkadaşlar. Neden diye soracaksanız bilmiyorum. Bölüm olmaz ya. Şimdiden söyleyeyim zaten. Zaten bir sürü iki tane bölüm yo. Bir sürü bölümlü şeyimiz var. Call of Duty bölümleri. Minecraft hayatta kalma böyle. Aa bu ne lan, mor ışın var. He, altında bunun şey var. Peki bu nereye gidiyor? Çok güzel yapmışlar. Lan dünyayı bu çeviriyor. Çevirmene izin vermeyeceğim. Ben buraya gideceğim. Harbiden çeviriyor olma ihtimali. Aa, T N T mi? Hiçbir şey gözümden kaçmaz benim. Aha. Ne ne var şurada? Pro Minecraftçı. Hmm, karpuz var. Yok ben almam. Hmm, dur şimdi. Şunları bir yapalım. <clears throat> Crafting'i kırdığımızda başta bir şey verecek. O yüzden dikkatli kullanacağım. Biraz daha çimen kıralım, odun lazım. Çimenden bu ne? Malt. Yaprak mı bu? Hatta neyse ne yani, umurumda değil. Odun dedi daş. Aha odun. Odun. Gel böyle böyle. Odunları pişirmişim. E, benim envanter doldu. Her şey gereksiz burada. Her şey atılması lazım. Şu yemekler dışında. Bu arada bu da yeniyor. Şu da yeniyor. Tamam, başta yenilen bir şey yok envanterde. Şöyle yaparsam olur. Bunu kırarsam ne? Bu. Neyse hadi gidiyoruz.
Bam. Blood, oh yeah. Blok bayağı iyi olabilir. Aslında düşündüm de bölüm olsa iyi olabilir ha. Daha fazla turabiye yaşasın. Şuraya at gitsin gereksizlere. Hiç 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 hiç, hiç gerek yok. Sadece blokları alacağım. Başları hiçbir şey almayacağım. Şöyle. Gel bakayım sen. Sizleri de aldım şöyle. Bam. Hadi gidiyoruz. Bu köye ne olmuş lan? Yoksa dünya amatist diyarı mı oluyor? Harbiden niye her yerde amatist var? Ben bunu istiyorum. Bu ne verecek? Çok iyi basamak verdi. Ne yapayım ben bunu? Dur şunu. Belki gelmez. Bunu atalım. Taltam verdi. Oy efsane. Aslında bölüm yapsak lan bunu. Neyse ben bir ara düşünürüm aslında. Buton. Gereksiz. Gereksiz möreksiz bir şeyler veriyor bize. Oh. Lan ye. Heh. Heh. Yemiyor bir an. Da. Hmm. Şöyle. Geliyoruz. Aha. Büyücü yengeni saldı. Oo, bir sürü ender incisi. Ender incilerini çok severim. Hem de ne biçim severim. Ekran bacaklı. Bu inciler tam benlik ya. Görüşürüz köy. Oh. Ters ev. Ters bir tane ev var şurada. Oraya gidelim. Çok merak ettim ha ben oraya. Ama hala şu ışının gizemini çözemedik. Yani bloklar aldığımız iyi oldu. Şöyle blokları kesinlikle bunun için vermiştir. Kesin. Dur ben böyle bir tane. Abo. Düşersem yandım. Lan. Ha.
Ama düşüyorum. Ana. Şöyle. Ha. Ana. Ah. Hayır. Ama şimdi buradan ben nasıl çıkmamı bekliyorsunuz yani? Benim muhteşem parkur yeteneklerim var ama Tarzan değilim herhalde. Bunu kırarsam düşebilirim diye korkuyorum. Üstümde ne var benim? Dur şimdi ben bir blok koyarak. Abi ben bunu nasıl kırayım? Ah. But. Allah. Ben böyle bir şey olacağını kesinlikle tahmin etmiştim. Gene mi? Bu ne lan? Bir tane daha tersi. Sandık var orada. Onu alacağız. Kesinlikle içinde hazine vardır onun. Hazine var mıdır lan? Öyle cımcızlak bir yere bence hazine koymazlar. Şu an uçan evin üstündeyim. Merhaba dünya. Hani üstüne çıktım da nasıl ineceğim? Hmm. Uh-oh. Crafting'de yapsam turtulamıyorum. Ben bundan buradan yine su mu var orada? En yakın suya atlamam lazım benim şu an. Aslında in, Ender incisiyle turtururuz. Evin içine girmem lazım benim. Evin içi. Tas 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 tas. Toprak. Ben düşmem değil mi? Heh.
Abi ama en korktuğum şey aşağı düşebilmem. Bilir miyim? Bu ne lan? Bak ters ev olduğu için koltuklar yukarıda. E, bunun da yukarıda olması lazım. Hayır. To Yok lan. Bu da yukarıda. Bu da yukarıda. Bakın yere değmiyor. Bak lamba yukarıda olması lazım aşağıda. Abi bu ev çok iyiymiş. Dur şimdi ben, ben inciyle git. Tövbe tövbe. Hadi lan. Herhalde bu metalden yapılı. Modu G moddan yapmışlardır değil mi? O zaman şu... Aha zindan mı lan burası? Ben buraya trene... Hı. O zaman bir, iki, üç. Şimdi biz nereden gittik ya? Buradan sıra şu evde. Acaba modları barışçıla mı alsam? Zaten galiba barışçıl modu. O yüzden sorun yok. Değilmiş. Değilmiş. Mo hayır. O ölüyorum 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 hayır. No. Ah. Hmm. Çok beğenmedim ama burayı. Bu ne lan? Tata o çekirdeği. Hı. Burada burada burada. Dur şöyle bakmam lazım. Ya ben niye böyle bir tehlike yaşadım ki? Pencerem de var. Ben bur- buradan çıkmayacağım. Gece boyu ben buradan çıkmazsam kesinlikle giderim. O yüzden şu eve bir girelim. Arkamda da hiçbir iz bırakmamam lazım. Hiç hem de. Bakın bence hiçbir iz bırakmadım arkamda.
Bunun tapı olduğuna emin. He, buradayım zaten tapı. Pencere mi bu? Lan böyle pencere mi olur? Dur gereksizleri bari şuraya koyayım ya. Hop abo. Ben onlar koymayayım. Heh, şöyle bir de şu. Şunu da yere koyayım. O buraya koyayım o zaman. Bir evde yatak o. Yatak. Yatak. Orada bir şey var lan. Benim şu ters eve doğru gitmem lazım. Abo. Ölüyorum. Taç. İskelet. Vurma. Bir tane vursa ölürüm. Git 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 git. Hayır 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 ölüyorum. Ne? Öldüm. O zaman arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.